Boş değil. Burada bir şey var mı? Var. Oo. Ya kimse yaşamıyor sanırım ya. Bu ne? Bu varsa kedi de vardır. Ay. O ne lan? Gücüm yetmiyor. Ben seni bütün gün dinlerim ki. Allah'ım takıldı tipe bak. Aha. Ya heyecanlanmıştım amına koyayım. Ha. Orada balta var. Oğlum bunu alıyoruz da. Getir. Oy. <laughs> Piramit et gibi gidiyoruz ya, hadi bakalım. Susam. Susam. Moruk ne haber? Oğlum annem baban nerede senin? Kemik kalmış sadece, deri bile yok. Ne yapıyorsun lan? Ya niye? Bir dakika ya. Şimdi düşüne, biz bu kapıyı zorla açtık. Bunun burayı kapatma ihtimali yok. Burada kaldığı günleri mi çizmiş lan acaba? Bak. Bilmiyorum ama sıkıntılı şeyler. Oyun o kadar tatlı olmayabilir moruk. Vallahi bak. Ben bunu alırım. Oyun göründüğü kadar tatlı olmayabilir. Bu ne lan?
Sanırım yok. Burada bir şey var mı kaçırdığımız? Item lootlama falan var mı? Sanırım yok da. Yine de bakmak istiyorum ben. Yok yok. Yürü bak yürü. Kanka bunu unuttum. Adam bilerek yapmışlar bu arada o kısma. İtem götürmeyelim diye. Kaçma benden. Soldan bir şey geliyor bak. Biz gidiyoruz ama. Gençler ne yapıyorsunuz oğlum? Adam bitmiş usta. Oğlum soldan gelen kim acaba? Şöyle geçsek. Şimdi çatı katında. Oğlum sıkıntı yok, bir şey yapmayacağım. Allah bak söz lan. Kız mısın sen? Yardım et çıkalım diyor. Oha, boostlayacaksın mı? Boostla bakayım. Vay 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 vay. Burada kilit var. Oğlum burada yaşayan biri var bu arada. Kim acaba? Gel. Gel kanka gel. Ölüyoruz gel. Sanırım buraya gireceğiz. Öyle mi gireceğiz? Yok. İttir bakayım. İttiremiyorum, yardım et. Yardım et. Bismillah. Sen bizi bekliyor bu ya. Yolu biz gösteriyoruz ona anladığım kadarıyla. Ha. Şimdi burada dikdörtgen bir şey lazım bize. Kare mi o? Kare de olur. Bakayım. Gidecek başka yer yok zaten bu. Hacıcım sana ne olmuş? Gördüm elinde de şuna bir... Yok. Ne? Bir dakika lan. Lan oğlum bu şey değil mi? Bu gerçek insan değil ki. Allah.
<laughs> Sana onu bilerek yapmışlar. Atsaydın da büyük ihtimalle tutup oraya koyacaktı. İndir moruk, indir. Beni mi bekliyorsun? Ne yapmamı istiyorsun? Ha. Lan oğlum. Hah, oldu bari. Ben bu arada şey hatırlamıyorum. Boostlayayım gel. O da olur. Ben bu arada şey sandık hatırlamıyorum ya. Biz ha sandık değil, kapıyı açacağız. Tamam tamam tamam, şimdi oldu. Ölme de moruk. 2 gramlık canım var zaten. Aç bakayım. Ha tamam. Gel yavrum gel. Bundan sonra ben senin ağabeyinim. Bir şey diyeyim bir dakika ya. Şu taşı al bakayım bir. Şurayı bir kapatalım moruk. Yok, kapanmayacak burası. İçeride ne var lan? Şimdi buna gücümüz yetmez büyük ihtimalle. O yüzden yeter mi ya da ya? Deneyelim bakalım. Gerçi iki kişiyiz doğru. Yok olmuyor. Olmuyor olmuyor, gel. Atlarsın değil mi? Bence atlarsın. Yardım lazım mı? Yok. Direkt atladı zaten. Moruk senin amacın ne bilmiyorum ama tamamen refleks olarak eğildim. Moruk sen takıl ya Allah. Kalkma lan. Yok.
Öldük. Lan tek tek tuşlara bak basıyordum yanlışlıkla. Ya. Gidip zıpladım yanlışlıkla, bağırmamak için zor tutuyordum kendimi. Zıplayıveriverdim. De moruk ne yapacağız lan? Agresif pezevenk. Ha, ittiriyoruz tamam. Çok geç moruk. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Sağ sol sağ sol sağ sol. Lan sal beni. Aa. Oha öldüm mü? Nasıl ya? Kaçıyorduk ne güzel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ha o şekil. Tamam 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 tamam. Geç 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 geç. Koş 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 koş. Kurşunun bitmiyor mu oğlum senin? Hayır. Aa! Ya nasıl ya? Blok çekti bana. Çocuk bana blok çekti. Niye blok çekiyorsun? Allahsız. Aa! Lan sal bizi. Biz sana ne yaptık? Koş. Lan oğlum Allah'ın mı yok? Moruk zıpla. Nereye gidiyorsun lan? Abi arkasından minik minik gideceğiz deme bana ya bu arada. Kuş var moruk. O uçarsa büyük ihtimalle triggerlanacak bu.
Psikopat ibne ya. Tipe bak. Delik var orada. Abi ne olur bana yaldır yaldır koşacağız deme ya. Bekle. Işık tutsa da göremez bence çünkü boyumuz zaten çim kadar. Vallahi göremedi. Yavaş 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 yavaş. Koş. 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 Ne? Abi. Bekleyeceğiz moruk burada. Yaldır yaldır koşmak iş yapmıyor anladığım kadarıyla. <clears throat> Hadi. Tamam yürü. Ah, çocuk da gitti. Koş çek, koş çek. Kodumun. Tamam güzel. Bugün de hayattayız. Bir ışık gördüm sanki.